Efendim şimdi biliyorsunuz mecliste Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili bir yasa teklifi tartışılıyor. Muhalefetin temel eleştirisi bu yasa teklifi konusunda e, bu yasanın e, Türkiye'deki yargı sisteminin bağımsızlıktan arındıracağı, bağımlı hale getireceği üzerine çok ciddi bir eleştirisi var. Anayasaya aykırı olduğunu, e, kuvvetler ayrılığını, güçler ayrılığını zedeleyeceğini e, savunuyor e, muhalefet. Doğal olarak da ben de muhalefetin bir üyesiyim, ben de aynı görüşteyim. Şimdi sadece Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili bir bağımsızlık sorunu yok. Ee, geçtiğimiz e, günlerde, haftalarda iki önemli kurumun daha <clears throat> bağımsızlığını yitirdiğini gördük ve bunlar son derece önemli kurumlar. Bunlardan bir tanesi Merkez Bankası. Merkez Bankası e, üzerinde çok ciddi siyasi baskılar var. Bunun örneklerini vereceğim size. E, ve Merkez Bankası bağımsız bir politika izleyemiyor. Dün <clears throat> Başbakan e, Tayyip Erdoğan Brüksel'de Merkez Bankası'nın bağımsız olduğunu söyledi ama hemen arkasından da bağımsız olmadığını da ifade etti. Yani Merkez Bankası bağımsız bir kurumdur dedi. Bana bağlı değildir dedi. Ama dedi izlediği politikadan çok memnunum, kendilerini kutluyorum dedi. O başlı başına zaten bağımlıdır demektir. Çünkü bağımsızsa <clears throat> saygım var. Ne karar alıyorlarsa alsınlar. O kendi politikalarıdır demesi gerekirdi. Üçüncüsü ve önemlisi bence Türkiye'de çok önemli bir kurum alan. O kurumun oluşmasında yasa tasarısı hazırlanırken komisyon başkanlığını yaptım. dört bin elli dört sayılı yasa ile kurulan Rekabet Kurumu. Rekabet Kurumu da ne yazık ki bağımsızlığını yitirdiği izlenimini vermektedir. Örneğini anlatacağım. Şimdi bu bütün bu bağımsız kurumlar eğer ki bağımsızlıklarını yitirirlerse yargıyla beraber Türkiye'de mutlakiyetçi bir iktidar oluşmuş demektir. Ve bu da e, başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere bütün muhalefetin söylediğini haklı kılar. Türkiye'de demokrasi elden çıkmaktadır. Şimdi hemen şunu söyleyelim. Arkadaşım size dağıtsın. Çok ciddi bir kur değişimi gözleniyor. Bunu e, aylardır izliyoruz ve Merkez Bankası'nın bunu durduramıyor. Çok ciddi döviz satışları oluyor. Milyarlarca dolar döviz piyasaya satıldı fakat dövizin istikrarı sağlanamadı. Şimdi bunu önemsiz zannetmeyin. Çünkü bunun çok vahim sonuçları önümüzde gelmek üzere. Sadece bir muhalefet milletvekili olarak değil, bir iktisatçı olarak, bir bilim adamı olarak iki bin birde uyarılmayan bir meseleyi şimdiden uyarmak istiyorum. Türkiye ekonomisi uçurumdan aşağı gidiyor. Ekonomi yönetiminde çok ciddi bir boşluk var. Ekonomiden sorumlu birkaç tane bakan var. Bir de başlarında başbakan yardımcısı var. Başbakan yardımcısı aslında son derece suskun. Ne yapıldığını biz bilmiyoruz kamuoyu olarak. Geçenlerde bir açıklama yaptı Başbakan Yardımcısı Sayın Babacan. Bu değişiklikler, ekonomi değişiklikler geçici hasar yaratır dedi. Demek ki bir hasar var ama onun umudu bunun geçici olması.
Hiç de öyle olmayacağı gözüküyor. Şimdi faiz yükselmesin diye çok ciddi bir baskı yapılıyor. Özellikle Merkez Bankası e, üzerinde. Ve Merkez Bankası böyle saklayarak, e, çaktırmadan, el altından faiz yükseltmeye çalışıyor ve şunu da demeye çalışıyor. Ben faizi yükseltmedim diyor ama bir taraftan da faizi yükseltmek zorunda olduğunu düşünüyor. Şimdi burada bir çok önemli bir konu var. Bakınız Nihat Zeybek diyor ki para piyasası, para politikası kurulu toplanmadan önce Merkez Bankası faizi arttırmazsa doğruyu yapmış olur diyor. Şimdi açık yürekle konuşalım. Bu nedir? Bu bir siyasi baskı değil midir? Ekonomiden sorumlu bir bakan para politikası kurulu toplanmadan önce faiz arttırılmamalı. Doğrusu odur diyor. Arttırılmadığı izlenimini aldığı zaman başbakan da doğru yapıldı diyor. Şimdi ben buradan sormak istiyorum. yirmi yedi Mayıs iki bin on üç tarihindeki Bakanlar Kurulu sunumunda veyahut daha sonraki herhangi bir toplantıda Merkez Bankası Başkanı'na Başbakan faizlerin artırılmaması konusunda bir talimat verdi mi? Biz talimatın ne biçimde söylendiğini de biliyoruz. Ama açıklamanın oradan gelmesini istiyoruz. Faizlerin arttırmadan bir politika izlenmesinin doğru olduğunu kendisine Merkez Bankası'nın başkanının özel inançlarını da kullanarak herhangi bir baskı yaptı mı bunu gerçekten merak ediyoruz. Açıklanması gerekiyor. Şimdi bakınız,
Abi adam parayı getirdi.
Ali Babacan Türkiye'deki halka açık şirketlerin değerinin kırk altı buçuk milyar dolar düştüğünü söylüyor. Olağanüstü bir rakam değil mi? Şimdi bu değer kaybı sonunda ne olacak? Bunlar yurt dışından kredi kullanan şirketler. Bunların hepsi çok ciddi teminat sorunlarına gelecekler. Türkiye'de yangın kapıda. Bakınız arkadaşlar, elinize dağıtılan beş tane kırılgan ekonomi var. beş tane. Dünyanın en beş kırılgan ekonomisi. Endonezya, Türkiye, Brezilya, Güney Afrika, Hindistan. Türkiye bunların ikinci sırasına geliyor. Türkiye döviz kuru yüzde yirmi iki buçuk yirmi üç Mayıs'tan bugüne, yirmi üç Mayıs'tan bugüne değer kaybetmiş. Duruyor mu? Durmuyor. Peki temel sorunumuz nerede? Muhalefetin çok sık söylediği bir yerde. Türkiye'nin dış borcu bunların içinde en yükseği. Milli gelirin yüzde kırkı. En berbat durumda olanı. Dış açığı bunların içinde görüyorsunuz orada yüzde yedi nokta dörtle en berbat olanı. E, siyasi istikrardan da herhalde bahsedemeyiz. O zaman kurdaki hareketlik duracak mı? Yahut neyle duracak? Ya olağanüstü döviz satacaksınız, durduracaksınız ki onu yapmaya çalışıyorsunuz ve durmuyor. Ya faizleri arttırarak yapacaksınız. Her ikisi de sonuçta Türkiye ekonomisine durgunluk yaratacak. Şimdi riskin altını çizelim. Bakın, Türkiye'de özel sektörün bu yıl içinde, yani iki bin on dört yılı içinde yüz altmış beş milyar dolar finansman bulması gerekiyor. Cari işlemler açığımız haricinde. Yani Türkiye'nin iki yüz yirmi milyar dolar para bulması gerekiyor. Türkiye giren diyor ki Başbakan ve Babacan, Türkiye'den para çıkmıyor diyor. Yabancılar paralarını çekmiyor diyor. Ya biz çekmelerinden yana değiliz. Biz para bulmazsak batarız zaten. Çıkmayacak. Üzerine iki yüz yirmi milyar dolar para gelecek. O gelmiyor. Sorun orada. Çıkmıyor diye niye milleti aldatıyorsun? Tabii ki çıkmaması gerekiyor. Üstüne bir de iki yüz yirmi milyar dolar gelmesi gerekiyor. O nerede? O yok. O yok. Asıl sorun orada işte. Onun için kur almış başını gidiyor. Şimdi çok ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Ya bulamazsak? Ya hep gelmezse? Nereye kadar gidecek bu kur? Bu kur alıp başını gittiği takdirde ne olacak? Şimdi elinizde arkadaşımın dağıttığı tabloda çok önemli bir noktaya işaret etmek istiyorum. Bakınız on altı altı iki bin on üç tarihindeki tüketim eğilimi endeksi seksen üç yetmiş yedi iken kırk yedi elli dörde gelmiş. Tüketim eğilimi endeksi, Tüketici Güven Endeksi Merkez Bankası hesaplıyor. C N B C de hesaplıyor. Her iki kuruluş bunu hesaplıyor. Tüketici Güven Endeksinde çok ciddi düşüş var. Ama tarihi en düşüş, en düşük rakam değil. Henüz. Ama tüketim eğilimi endeksi son on üç yılın en düşük noktalarından birine gelmiş. Vatandaşlar artık mal almak için doğru bir zaman değil diyorlar. Dolayısıyla beyaz eşyada, kahverengi eşyada ciddi bir durgunluk gözüküyor. Şimdi ne olur durgunluk olursa? E, yetmiş beş gün sonra görürüz. Orada görmezsek Cumhurbaşkanlığı seçiminde görürüz. Orada görmezsek nerede görürüz? Genel seçimlerde görürüz. Gerçi bizim derdimiz illaki seçimlerde bu hükümetin gitmesi değil, o yeterli bir şey değil. Böylesi bir krizin yaşanmaması ve bu konuda da uyarı görevimizi yerine getirmiş oluyoruz. Türkiye'de Merkez Bankası ve ekonomi yönetiminin izlediği bu politikayla ne yazık ki Türkiye çok ciddi bir durgunluk ama aynı zamanda stagflasyon tipinde bir durgunluk. Yani fiyatların yükseldiği fakat ekonomik aktivitenin durulduğu bir konjonktüre giriyoruz. Bu aslında tıpkı iki bin iki gibi veya iki bin bir gibi ve tıpkı iki bin dokuz gibi kötü bir konjonktürün önümüzde olduğunu gösteriyor. Kaçınılmaz olarak uyarı görevimizi yapıyoruz, bir şeyler yapılmalı. Yani laubalilikten bu hükümet artık e, caymalı ve Türkiye'yi siyasi olarak germemeli. Dikkat ediniz, o tabloda Türkiye e, diğer bazı ülkelere göre daha fazla kur kaybına uğramış. Onun da nedenini açıklayalım. Türkiye'de siyasi olarak son günlerde yaşanan olaylar Türkiye'yi tabii ki çok kötü bir noktaya doğru sürüklüyor. Şimdi ikinci konu Tüpraş ve Rekabet Kurulu'nun verdiği olağanüstü zarar. Arkadaşlar biraz önce söyledim. Bu dört bin elli dört sayılı yasanın e, hazırlanırken o S H P D Y P koalisyonunda komisyon başkanı bendim. Başbakan başdanışmanıydım ve bendim. Şimdi bir ceza verilmiş. Ceza dört yüz on iki milyon T L. Olağanüstü, faiz hariç. Faiz hariç.
Tüpraş'ın iki bin on üç yılında beklenen tahmini gelirinin tahmini gelirinin yüzde birini alıyorlar. Tabii tahmini gelir Tüpraş'ın bir yıllık karının, net karının tamamı ediyor. Rakam o. Tüpraş'a yazılan tek ceza mı bu? Tüpraş'ın üzerine salınan tek konum bu. Şimdi ben Tüpraş'la ilgili Tüpraş yetkilileriyle hiçbirinden görüşme yapmadan bazı açıklamalar yapacağım size. Telefon kayıtlarım ortada. Türkiye'de her türlü telefon kaydı çıkıyor ortaya. Tüpraş'la son bir haftada, on günde, bir ayda hiç kimseyle görüşmedim. Şimdi bakınız. Tüpraş'la ilgili soruşturmalar yeni değil, şikayetler de yeni değil. Çok sık olmuş. iki bin ikiden bu yana altı tane şikayet olmuş. altı şikayetten hiçbirinden ve benzer şikayetlerde olmuş. Hiçbirinde soruşturma açılmamış. Gerek görülmemiş ve soruşturmaya gerek olmaksızın Tüpraş'ın yaptığı doğru olarak nitelenmiş. Türkiye'nin çok güzide bir kurumu. Türkiye'nin en büyük kuruluşu. Türkiye'nin en büyük vergi vereni. Şimdi bakınız, geçtiğimiz yıl, pardon, iki bin sekiz iki bin dokuza kadar, iki bin sekiz iki bin dokuz için de bir soruşturma için şikayet yapılmış Rekabet Kurulu'nda. Ve o şikayetten, o şikayetten hiçbir sonuç çıkmamış ki aynı nedenle. Yani fiyat nedeniyle, hakim durumu kötüye kullanma altıncı madde nedeniyle Tüpraş şikayete uğramış ve hiçbir ceza çekilmemiş. Şimdi basında şunu gördüm. Tofaş'a altmış yedi milyon lira, Yapı Kredi'ye yüz yirmi dokuz milyon lira bu yıl. Ve beraberinde de e, Tüpraş'a e, kesilen dört yüz on iki milyon lirayla toplam Koç Holding'e kesilen ceza faiz hariç altı yüz sekiz milyon lira. Ne, ne, neyin peşinde bu hükümet? Şimdi diyeceksiniz ki Rekabet Kurulu bağımsız, öyle mi? Rekabet Kurulu'nun başındaki kişi Refah Partisi'nin eski milletvekili. Atayan bu hükümet, başkanlığa getiren bu hükümet ve tarihiyle söylüyorum on altı Ocak tarihinde değil mi? on altı Ocak değil mi? on dört Ocak mı? on dört Ocak tarihinde Sayın Kaldırımcı Rekabet Kurulu Başkanı mecliste A K P grubunu bu karar öncesinde ziyaret etmiş midir, etmemiş midir? Etmişse neden etmiştir? Kimlerle görüşmüştür, neyi görüşmüştür? Şimdi ne isteniyor bu kuruluştan? Şimdi üstelik öyle haksız ki gerekçeli karar yok, açıklanmamış. Vermişler cezayı, oy çokluğuyla vermişler cezayı, oy birliğiyle elde edememişler anlaşılan. Gerekçeli karar yok. Ne diyorlar?
Fiyatlar düşerken siz iki ay boyunca yeterince fiyat indirmediniz. Tüpraş müdafasında demiş ki, açıklamayı okudum, basında çıktı. dokuz kez fiyat indirdik diyor ve dünyanın rakip kuruluşlarına göre daha fazla fiyat indirdik diyor. Karadeniz bölgesinde rakiplerimize göre zaten dezavantajlıyız diyor ve o dönemde zarar ettiklerini ve zararı da beyan ediyorlar. Biz yanlış hatırlamıyorsam şimdi buraya yazmamışım ama ciddi bir zararları da söz konusu. Biz bu dönemde zarar ettik diyorlar. Zararı inkar etmiyor rekabet kurulu. Sadece diyor sen hakim durumu kullandın ve yeterince fiyat indirmedin, al sana ceza diyor. Şimdi ne yapacağız? Tüpraş'ı mı batırmaya çalışıyoruz? Koç Holding'i mi batırmaya çalışıyoruz? Neyle meşgulüz? Türkiye zaten sıkıntılı bir durumda. Anlaşılan hükümet elindeki bütün imkanları kullanıyor. Özerk olması gereken maliyeyi yolluyor peşine. Rekabet kuruluna baskı yapıyor. Ve bir takım kuruluşlar üzerinde siyasi nedenlerle haksız yere baskılar kuruyor. Şimdi bu doğru değil. Bu yanlış. Şimdi ben açıkçası şöyle bir sıkıntı ve acı da yaşıyorum. Atom bombasının teorik bulgusu biliyorsunuz Einstein'a ait. Ama atom, atom e, konusu, atomla ilgili gelişme Einstein'a ait. Einstein Hiroşima'ya atom bombası atıldığında büyük bir acı duymuş. Yani benim bu çok insanlık için çok yararlı olacak e, geliştirdiğim bu atom fiziğinin e, böyle insanları öldürmek için kullanılması çok acı diye e, hissetmiş. Ben de şimdi rekabet kuruluyla aynı acıyı hissediyorum. Yani o yasayı e, o koalisyonun protokolüne aldıran benim. Yasayı hazırlatan benim. Komisyon başkanlığı yaptım. Ve Türkiye'de rekabetin tesis edilmesini ve bağımsız bir rekabet kurulu olmasını istiyordum. Ama ne yazık ki bağımsız bir rekabet kurulu değil, bağımlı bir rekabet kurulu oluşmuş gözüküyor. Ve bu da bana çok sıkıntı veriyor. Çünkü verilen karar ne gerekçeli kararla açıklandı, ne dayanaklandırıldı, ne de geçmişte benzer bir durumda farklı bir kurulla farklı bir karar verildiğini biliyoruz. O zaman aklımıza tabii ki bir takım şaibeler, kaygılar geliyor. Bunun aydınlanması gerekiyor. Türkiye'de sadece H S Y K değil bağımsızlığını yitiren. Aynı zamanda Türkiye'nin tüm kurumları siyasi olarak iktidara bağlanıyor ve Türkiye ne yazık ki mutlakiyetçi bir iktidara doğru gidiyor. Kimse kafasını kaldıramayacak. Kaldırırsa başbakan tepesine vuracak. Gittiğimiz yol bu yol. Evet, teşekkür ediyorum.
Efendim, bu Merkez Bankası Başkanı'na Başbakanın baskı yaptığını ifade ettiniz ve dini inançlar üzerinden de
Evet. Özel kişisel inanç dedim, evet.
e, Bunu biraz açabilir misiniz efendim?
Yani onlar önce açıklasınlar. Ben doğrudan şahidi değilim. Onlar böyle bir şeyin olmadığını söylesinler. E, faiz politikasının tarafsız, e, ekonominin kriterlerine bağlı olarak geliştirilmesi gerektiğini, faiz politikasının başka kriterlere göre uygulanamayacağını ve uygulanmadığını bize açıklasınlar. Neymiş bu faiz lobisi? Nereden kaynaklanıyormuş bu faiz lobisi? Her faiz arttırışı faiz lobisi mi? Her faiz indirimi faiz lobisinin ortadan kalkması mı? Bu ne abuk bir şey. Ekonomi biliminden faiz mi kalktı? Ben faiz artsın demedim. Onu da söyleyeyim. Ama faizin artması inmesi konusunu ekonomi ilkelerinden bağımsız hale, ayrık hale getirirseniz o zaman işler bozulur, tuz kokar.
Şu an mevcut şartlarda Merkez Bankası'nın kararını doğru buluyor musunuz? Artırmama yönündeki kararını.
Eğer ekonominin gereği olarak faizler artması gerekiyorsa arttıracak. Dünyada birçok ülke faizlerini arttırdı. Bakın ben size açık bir şey söyleyeyim. Türkiye çok ciddi bir siyasi risk yaşıyor mu? Yaşıyor. O nerede görülür? Kurda ve faizde görülür. Eğer ki bono faizi yüzde on buçuğa çıktıysa ve Merkez Bankası kendi faizini ona bağlı olarak artırmıyorsa, enflasyon beklentileri yükselmeye başladıysa sen o faizi ne yapacaksın? O saksı mı orada duran? O ne yapacak? O süs mü o? Kendisi de biliyor artması gerektiğini. Artması gerektiğini bilmese o dün yaptığı açıklamada Para Politikası Kurulu dün aldığı kararda olağanüstü günlerde dokuz yapacağım demezdi. Neden olağanüstü dönemlerde dokuz yapıyorsun? Çünkü faizin artması gerektiğini düşünüyorsun. E faizin artması gerektiğini düşünüyorsan sen zannediyor musun sadece belli günler mi Türkiye olağanüstü dönemler yaşıyor? Türkiye sürekli olağanüstü dönem yaşıyor. Biliyorsun, yapmak istiyorsun, yapamıyorsun, mış gibi yapıyorsun. Çünkü yaptığın takdirde sana başbakanın yine aynı şeyi söyleyeceğinden ürküyorsun.
Benim kahve. Bu ilaç lan bu. Yok, ben ilaç mı? Bıraktım ben bir haftadır içmiyorum.
Ben sıkı para politikasıyla, Türk lirasıyla alakalı olağanüstü günleri de hatırlatarak aslında üstü kapalı bir faiz artırımı şu an var mı?
Efne.
Niye üstü kapalı yapıyorlar? Niye üstü kapalı? Kimden korkuyorsun? Yapacaksan yap, yapmayacaksan yapma. Şimdi bakınız. iki otuz olur mu? iki otuz olmuş gibi gibi şey zaten. iki kırk olur mu? Bu alıp başını giderse ne yapacak Türkiye? Ne yapacak Türkiye? Yani zannediyor musunuz ki Türkiye patates ithal etmiyor? Zannediyor musunuz kuru fasulyeyi Türkiye ithal etmiyor? Yediğiniz simitin susamının büyük çoğunluğunun bu masada anlattığım, bu kürsüde anlattığım büyük çoğunluğu Afrika'dan geliyor. Onu da ithal ediyorsun. Türkiye tarım mahsullerinin çoğunu ithal eder hale geldi. Benzin, gaz ne olacak?
Özel sektör borcunu ödeyebilecek mi? Bakın arkadaşlar, ikazda söylüyorum. Eğer bu kur alıp başını giderse Türkiye'de çok ciddi borçlu olan özel sektör çok ciddi krizlere girecektir. Bataklar artacaktır. Bankalara borçlarını ödeyemeyecekler. Döviz borçları var çünkü. Bir kısmı yurt dışına borçlu. Ve o borçlar ödenemediği için ne olacak? Bankalar da sıkıntıya girecek alacaklarını alamadığı için. Kapıda bekleyen kriz bu. Başbakan Brüksel'de dolansın. Miting miting dolanıyor. Tek işi var, saldır muhalefete. Senin muhalefetle işin yok. Sen iktidarsın. Durumu düzelt. Çok ciddi bir e, sıkıntıyla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz ben ekonomi konusunda kolay kolay açıklama yapmam. Yani bir akademisyenim, bir iktisatçıyım. Ama bir milletvekili olmanın ötesinde bir sorumlulukla bunu dile getirmek istedim. Türkiye riskli bir noktaya gidiyor. Ben üç gün sonra kriz olacak demiyorum. Ama önlem alınmazsa ve cid-, hükümet ciddiyeti üstlenmezse ve yetkililer de alması gereken politika demetlerini bir an önce uygulamaya sokmazlarsa o zaman bu kaçınılmaz olur. Evet, teşekkür ediyorum.